Rahmetli Ömer Lütfü Mete, Allah rahmet etsin. Tanımayanlar mutlaka araştırsın ve tanısın. Ölmeden kısa bir süre önce benim programıma katılmıştı. Bu çok acayip bir hadisedir. Çok mühimdir. Arkadaş dedi, Turgay dedi, sevgili Turgay, bana kimse hikaye okumasın. Ben bu ülkede, bahsettiğim tarih bundan 12-13 sene önce yani. Bu ülkede ben bir yabancı gizli servis elemanını, yabancı bir istihbaratı, ajanı kolunda kelepçeyle görmediğim sürece bana hiç kimse hikaye anlatmasın dedi. Ömer abi öldü gitti, Allah rahmet etsin. O görmedi ama biz bu ülkede koluna kelepçe takılan çok sayıda yabancı gizli servis elemanı gördük. Görmeye de devam ediyoruz. Görmediklerimizde bir çuval var. Demem o ki Milli İstihbarat Teşkilatı çok uzunca bir süredir adı gibi milli işler ortaya koyuyor. Büyük işler ortaya koyuyor. Biz bir hadise vuku bulursa haberimiz oluyor. Vuku bulmayan hiçbir iş haber olmadığı için bu aslanların ortaya koyduğu başarıdan haberdar olamıyoruz. Devam edelim. MİT devreye giriyor. MİT'in devreye girmesi sonucu kurtarılan Omar'a Türkiye'ye getiriliyor. Safe house, yani güvenli bir ev ayarlanıyor. Yazılım işine de orada devam ediyor. Omar dünyanın en güçlü silahlarından biri. İyi bir yazılımcı, iyi bir hacker. Siz istihdam ediyorsunuz artık. Bu kişiyi siz istihdam ediyorsunuz. Bunun ne kadar kıymetli olduğunu düşünün. Şimdi size bu bağlamda çok önemli bir şey söyleyeceğim. Gençler bilmez. Bu istihbarat, yani hatırlamadığı için bilmez. Başka bir niyetle söylemiyorum. Türkiye'ye istihbarat elemanları geliyor değil mi? Mossad, CIA, şu bu vesaire. Türkiye bir masada pazarlık yapıyor. Türkiye bir cephede savaş veriyor. Yahut Türkiye'ye diyorlar ki, abartmıyorum bak, şunları bizden satın al. Türkiye almıyor. Ya Türkiye'ye diyorlar ki şunu üretme. Türkiye dinlemiyor. Ya Türkiye'ye diyorlar ki PKK ile mücadele etme. Türkiye ne saçmalıyorsunuz siz diyor. Geçmişten bahsediyor. Ha öyle mi diyorlar? Peki. Türkiye'de bir istihbarat elemanı. Onu harekete geçiriyorlar. Ya etki ajanlığı yoluyla ya bizzat kendisi ya birilerini manipüle ederek. Diyorlar ki bilgi ne kadar önemli. Adam 3 yıl 5 yıl Türkiye'de kalıyor. Bir sürü hücreler var. Her birini mesela sosyoloji çalışıyor. Türkiye sosyolojisini çalışıyor. Türkiye'deki psikolojiyi çalışıyor. Türkiye'deki kutsalları çalışıyor. Türkiye'nin sinir uçlarını çalışıyor. Tamam. Bunları çalışıyorlar. Sonra oturup bir operasyon lazım olduğunda konserve operasyonlar var. Tamam, bu istihbarat servislerinin konserve operasyonları var. Hazır tutuyorlar, yapmışlar. Konserve gibi düşünün onları. Konserve operasyonlar çekiyor bir tanesini. Tık tık tık. Diyorlar ki gideceksiniz Ankara'da Uğur Mumcu'yu katledeceksiniz. Uğur Mumcu katledildikten sonra sokaklara döneceksiniz. Kahrolsun şeriat sloganları atacaksınız. Size müzahir yazar çizer hemen devreye girecek. İşte mollalar İran'a, işte dinciler öldürdü vesaire gibi pompalayacaksınız, pompalayacaksınız bunları. Bak fondaş gazete yazar çizer vesaire bunları oradan düşünün. Akademisyen. Kendisi sadece bir kişiyi gidip Öldürüyor, katlediyor. Bir kişiyi. Yani düşünün, Filistin'de şu anda Gazze'de 14-15 bin insan öldü. 5 bin çocuk öldü. Öldü gözüyle bakılıyor. Geliyorsun Türkiye'ye yahut Fransa'ya. Charlie Hebdo'ya gidiyorsun. Fransa'da işte, Türkiye'de bilmem. Ukrayna'da başka, Gürcistan'da başka. Ne bileyim Suriye'de Libya'da bir simitçi, Suriye'de bir bilmem ne Arap Baharı falan. Hep böyle tekil olaylar üzerinden. Yani aklınız ermiyor değil mi? Ulan bir tane bir adam öldürüyorlar, ülke karışıyor. Öyle değil. Bir adam öldürülüyor. Sonra köşe başlarını tutan, fonladıkları yazar, çizer, gazeteci, akademisyen, siyasetçi, sanatçı ne varsa hadi beyler diyorlar sahaya. Onlar da bunun etrafına lanet olsun artık bu ülkede yaşanmaz bilmem ne falan türküleri söylemeye başlıyorlar. İşte bu rejim değişmeli, bu sistem değişmeli, şöyle olmalı, böyle olmalı gibi işleri boca ediyorlar ve ülke bir anda kaosa giriyor. Bir anda. Geçmişte bize bunları çok yapma. Faili meçhuller, bir sürü faili meçhul oluyor, tamam mı? Şimdi duruyorsun durduk yere Agos gazetesinde Hrant Dink'i katlettiriyorlar. Bir gazetecinin katledilmesinden çok daha öte bir şey. Ermeni asıllı bir gazeteci, Türk vatandaşıdır. Ayrı mevzu. Ama Ermeni asıllı bir gazeteciyi katlediyorlar. Ve bütün dünyanın gündemine geliyor. 17 yaşında falan. Sonra Fetö devreye giriyor. Bununla yanında Türk bayrağıyla o gün Samas'ta fotoğraflar çekiliyor falan. Oo, içerisi biraz daha böyle hareketleniyor. Sonra yine birileri devreye giriyor. Hepimiz Ermeniyiz diye şeyler açıyor. Pankartlar açıyor. Bir Hrant Dink suikastinin üzerine 10 ayrı, 20 ayrı, 50 ayrı operasyon inşa ediyorlar. Tek bir kişinin öldürülmesinin üzerine. İşte oradan gidiyor Türkiye Ermenileri soykırım yapmıştıra geliyor. Tamam, bunları konuşuyorlar. Bu süreçte kimse ağzını açamaz çünkü. Tamam. İşte bak işte geçmişte de Ermeni soykırımı vardı falan. Ulan siz kendiniz tertiplediniz vesaire. Bazen tetikçilerin olan bitenden hiç haberi yoktur. Hiç haberi yoktur. Merhum Korkut Özal anlatmıştı. Allah rahmet etsin. Turgut Özal'ın ağabeyi. Turgut Özal'a ANAP kongresinde kürsüdeyken suikast girişimi yapan Kartal Demirağ, Turgut Özal'ı öldürmeyi başaramamış, yakalanmıştı. Kartal Demirağ'la Turgut Özal cezaevinde görüştüler. Bu konuyu pek fazla insan bilmez. Ben birkaç kere anlatmıştım. Hatta Korkut ağabeye, Allah rahmet etsin, Korkut Özal'a da yayında anlattırmıştım. Öncesinde paylaşmıştı benimle. Bu söylediğim 2007-2008 olabilir. Bunu öğrendiğim zaman. Yani yaklaşık 15 yıl önce, değil mi? 15-16 yıl önce. Şimdi sıkı durun. Turgut Özal'ı Anavatan Partisi'nin kongresinde öldürmeye çalışan tetikçi Kartal Demirağ'la cezaevinde bir araya geldi. Merhum Turgut Özal'ın kini falan yoktu. Evlat anlat bana dedi. Bu işin arkasında kimin olduğunu Kartal Demirağ ona anlattı. Ne anlattığını bilmiyoruz. Kim biliyor? Turgut Özal biliyor.
Korkut Özal biliyor. Çünkü Turgut Özal ağabeyi çok güvenirdi Korkut Özal'a. Korkut Özal'a anlatıyor. Diyor ki sen ben bir de Allah bilsin bizimle mezara gitsin. Öyle de oldu. Turgut Özal öldü. Korkut Özal öldü ve o bilgi onlarla birlikte mezara gitti. Başka kim biliyor? Bu suikasti tertipleyenler biliyor. Allegorik bir yapı. Katman katman. Birinci katman şu kadar, ikinci katman şu kadar, üçüncü katman dört. Peki Turgut Özal buna rağmen, kendisine suikast yapanı bilmesine rağmen niçin üzerine gitmedi? Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti o gün işte bu FETÖ'vari yapıları düşünün mesela. Her tarafı kuşatılmış. Çıksa dese ki ya bana bu suikasti şunlar yaptı, şu sebeple yaptı, arkasında bu var, parayı bu verdi, bu azmettirdi falan dese konu mahkemeye gelecek. Mahkeme ayarlanmış, deli saçması denecek ve konu kapanacak. Hangi polis gidecek bu işin peşine düşecek? Hangi istihbarat gidecek bunu araştıracak? Hangi mahkeme burada karar verecek? Yok. Tam bir gerilim filmi. Bu işe gözü kesmedi. Haklı olarak Turgut Özal'ın geçti gitti. Süleyman Demirel 6 kere devrilmiş, 7. kez gelmiş. Bir şeyi görmüş. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni, ay ay, o gün için söylüyorum, başkaları yönetiyor. Milli İstihbarat Servisi'nin içerisinde CIA'nin odasının olmasını kabul edebilir misiniz? Bu aklınıza sığar mı? Yatar mı? Ben şimdi bunu dediğim zaman belki genç kardeşler bizi izliyor. Abi ne diyorsun sen, öyle şey mi olur yani? Ne olacak? Bunu kılıfla. İstihbarat paylaşımı kılıfı. Düşünün, büyük bir market açmışsınız. Adamın biri gelmiş marketin içine bakkal açmış. Şaka mısınız siz ya? Diyelim ki Galatasaray futbol takımı Fenerbahçe'de gelmiş takımın içine girmiş. Birlikte oynayalım diyorlar mesela. Böyle bir şey olabilir mi? Ama vardı. Akıl tutulmaz. Hakan Fidan'la başlayan süreçte bunların hepsi temizlendi. Kolay da olmadı bu iş. Ne sancılar. Mit tırları kumpasını yabana atmayın. Hakan Fidan İran ajanı mı olmadı, o mu olmadı, bu mu olmadı? Mossad ya Mossad, İsrail. Hakan Fidan'la açıktan uğraştı. Haber yaptılar. Türkiye'deki fondaşlar devreye girdi. MİT kumpasını, MİT tırları kumpasını alkışlayan, destekleyen, sözcülüğünü yapan kim varsa, kim varsa Can Dündar'dan başlayın. FETÖ'cülerden devam edin. Bir sürü isim. Bazı gazeteciler şunlar bunlar sonradan CHP'de milletvekili oldular. Hepsi bir yere bağlı. Allegorik bir yapıyla. Biri öbüründen habersiz. Öbürü öbürünü etkiliyor. Ama beni ilgilendiren şu. Günün sonunda hepsinin ismini alt alta yazdığım zaman haberi varmış, yokmuş. Birisinin etki ajanlığı üzerinden bu işlere girişiyormuş. Hiç önemi yok. Hepsi vatan haini. Alayı vatan haini. Bunları söyleyeceğiz, konuşacağız. İşte seçim sürecinde Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. İktidara geldiğimizde MİT'in dış operasyonlarını durduracağız. Ne işi var Milli İstihbarat Teşkilatı'nın dışarıda? Ne işi var operasyon falan? Ne diyorsun sen Kemal Bey? Ne diyorsun sen? Kim adına diyorsun? Bir istihbarat teşkilatını, bunların kafasındaki istihbarat teşkilatı şu.
Geçmişte olduğu gibi MİT diye bir istihbarat teşkilatım var. Yapacağı iş şu. Kimin anasının başı kapalı, kimin evinde Kur'an okunuyor, kim mevlüt okutuyor, kim helva dağıtıyor. MİT'i buraya göndermiş. Ülke tehdit altında. İşte rejim elden gidebilir, şeriat gelebilir. Bizim birinci önceliğimiz bu falan diye bu yalanla o günün MİT'ini sahaya salmışlar. Kim namaz kılıyor, kim oruç tutuyor, kim hacca gidiyor falan bunları not ediyordu. Buna razılar. Ama hakikaten bugün Milli İstihbarat Teşkilatı'nın geldiği nokta hepimizin göğsünü kabartıyor.